Kur'an, evliliğin özünü ve ilahi amacını en veciz şekilde Rum suresinde açıklar. Bu ayet, evlilik kurumunun temel manifestosu gibidir. Kendileri ile huzur bulasınız diye, sizin için kendi nefislerinizden eşler yaratması ve aranıza bir sevgi, meveddet ve merhamet, rahmet koyması da O'nun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Rum suresi 30-21. Bu ayet evliliğin üç temel direğini ortaya koyar. Sükunet ve huzur, seken, letaskunu ileyha. Ayette geçen li teskunu ileyha ifadesi, onunla sükunet bulmanız, ona sığınıp dinlenmeniz, onda karar kılmanız için anlamına gelir. Bu, evliliğin en birincil amacının eşlerin birbirlerinde ruhsal ve duygusal bir sığınak bulması olduğunu gösterir. Modern hayatın getirdiği stres, kaygı ve yorgunluk karşısında ev, eşlerin birbirine yaslanarak teselli bulduğu bir liman olmalıdır. Uzmanlar, bu seken halinin sadece fiziksel bir birliktelik değil, aynı zamanda psikolojik bir tamamlanma, güven ve dinginlik hali olduğunu vurgular. Eşler birbirlerinin yanında kendilerini en rahat, en güvende ve en anlaşılmış hissettikleri zaman bu ilahi amaca ulaşılmış olur. 2. Sevgi ve şefkat, meveddet, modde. Meveddet, Kur'an'da kullanılan derin ve aktif bir sevgi türünü ifade eder. Sadece romantik bir duygu değil, aynı zamanda bilinçli bir çaba ile ortaya konan, eyleme dökülen bir sevgidir. Tefsir alimleri, meveddetin genellikle evliliğin ilk yıllarında daha yoğun hissedilen tutkulu ve çekime dayalı sevgi olduğunu belirtirler. Bu sevgi, eşlerin birbirini mutlu etmek için fedakarlık yapmasını, birbirinin kusurlarını görmezden gelmesini ve zor zamanlarda birbirine destek olmasını sağlar. 3. Merhamet, rahmet, rahma. Rahmet, meveddetten daha kapsayıcı ve kalıcı bir duygudur. Özellikle evliliğin ilerleyen yıllarında, hastalıkta, yaşlılıkta ve zorluklarda kendini gösteren derin bir şefkat, acıma ve koruma hissidir. Meveddetin ateşi zamanla küllense bile, rahmet eşleri birbirine bağlayan en güçlü harçtır. Rahmet, eşinin hatasını gördüğünde ona acıyan, zayıflığını gördüğünde ona kol kanat geren, ihtiyacı olduğunda karşılıksızca yardım eden bir kalbin ürünüdür. Çağdaş aile danışmanları, uzun ve mutlu evliliklerin sırrının tutkulu sevgiden ziyade bu derin merhamet ve yoldaşlık hissinde yattığını sıkça dile getirirler. Bu üç kavram, sükûnet, meveddet, rahmet, Allah'ın evlilik kurumuna yerleştirdiği ilahi birer lütuftur. Ancak bunların korunması ve geliştirilmesi eşlerin ortak çabasına bağlıdır. Kur'an sadece evliliğin felsefesini çizmekle kalmaz, aynı zamanda aile içinde huzurun nasıl sağlanacağına dair pratik ilkeler de sunar. A. Karşılıklı iyilik ve güzel muamele, hüsnü muamele.
Eşlerin birbirine karşı nazik, anlayışlı ve adil davranması, aile huzurunun temel şartıdır. Nisa suresinde bu ilke açıkça belirtilir. Onlarla, kadınlarla iyi geçinin. Eğer onlardan hoşlanmazsanız, biliniz ki sizin hoşlanmadığınız bir şeye Allah çok hayır takdir etmiş olabilir. Nisa suresi 4-19. Bu ayet evlilikte zaman zaman ortaya çıkabilecek hoşnutsuzluklara karşı sabırlı olmayı ve olayın görünmeyen hayırlı yönlerini düşünmeyi telkin eder. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam de, "Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır" buyurarak bu Kur'an'ı ilkeyi hayatının merkezine koymuştur. Güzel söz söylemek, hediyeleşmek, teşekkür etmek ve takdir etmek gibi basit davranışlar eşler arasındaki sevgiyi ve saygıyı pekiştirir. B. Danışma ve ortak karar, şura prensibi. İslam'da yönetimin temel ilkelerinden olan şura, danışma, aile hayatı için de geçerlidir. Aileyi ilgilendiren önemli kararların eşlerin ortak istişaresi ve rızasıyla alınması, aidiyet duygusunu güçlendirir ve olası anlaşmazlıkları en aza indirir. Kur'an, çocuğun sütten kesilmesi gibi basit bir konuda bile bu ilkeye dikkat çeker. Eğer anne ve baba aralarında danışarak ve anlaşarak çocuğu sütten kesmek isterlerse kendilerine bir günah yoktur. Bakara Suresi 233. Bu ayetten yola çıkan uzmanlar, evin bütçesi, çocukların eğitimi, tatil planları gibi tüm konularda eşlerin birbirinin fikrine saygı göstermesinin ve ortak bir zeminde buluşmaya çalışmasının, ailedeki huzurun anahtarı olduğunu belirtirler. Tek taraflı ve dayatmacı kararlar, eşler arasında güvensizliğe ve soğukluğa yol açar. C. Adalet, denge ve sorumluluk bilinci. Kur'an, eşler arasında hak ve sorumluluklar açısından bir denge kurar. Nisa suresi 34. ayette geçen erkeğin kavvam, koruyup gözeten yönetici olması, bir üstünlük veya tahakküm hakkı değil, ailenin geçimini ve güvenliğini sağlama sorumluluğu olarak anlaşılmalıdır. Çağdaş yorumcular, bu sorumluluğun ailenin liderliğini sevgi, adalet ve danışma ile yerine getirmeyi gerektirdiğini vurgularlar. Zira ayetin devamında salih kadınların itaatkar olduğu belirtilirken, bu itaat körü körüne bir bağlılık değil, Allah'ın çizdiği meşru sınırlar içinde ailenin ortak iyiliği için eşine karşı yapıcı ve destekleyici bir tavır sergilemektir. Erkeklerin kadınlar üzerindeki hakları gibi, kadınların da erkekler üzerinde belli hakları vardır. Bakara suresi 228 ayeti ise bu dengenin altını çizer. Her iki taraf da kendi sorumluluklarını yerine getirmeli ve diğerinin hakkına saygı göstermelidir. D. Sabır ve affedicilik. Hiçbir evlilik pürüzsüz değildir. Zorluklar, anlaşmazlıklar ve hatalar hayatın bir parçasıdır.
Kur'an, bu gibi durumlarda sabrı ve affediciliği öğütler. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olanlar da vardır. Onlardan sakının ama affeder, kusurlarını başlarına kakmaz ve bağışlarsanız, şüphesiz Allah da çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Teğabün Suresi 64-14. Bu ayet, aile içinde yaşanan olumsuzluklara karşı kindar bir tutum yerine, bağışlayıcı ve yapıcı bir yaklaşım sergilemenin Allah katında ne kadar değerli olduğunu gösterir. Hataları büyütmek yerine onları affetmek, ilişkileri onarır ve aile bağlarını güçlendirir. Sabır ise özellikle geçim sıkıntısı, hastalık veya eşin zorlu bir dönemden geçtiği zamanlarda en büyük erdemdir. Kur'an bize sadece ilkeler sunmakla kalmaz, aynı zamanda bu ilkeleri hayata geçirebilmek için Allah'a nasıl yöneleceğimizi, ondan nasıl yardım isteyeceğimizi de öğretir. İşte aile saadeti için Kur'an'da yer alan en meşhur ve etkili dualar. 1. Aile saadeti için en kapsamlı dua, Furkan Suresi. Bu dua sadece eş ve çocuklar için değil, tüm ailenin toplumda öncü ve hayırlı bir konuma gelmesi için yapılan en güzel niyazdır. Rabbena, heb lena min azvacina ve zurriyatina kurrate a'yun vec'alna lil muttaqina imamen. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate ayunin vec'alna lil muttakine imama. Ey Rabbimiz! Bize eşlerimizden ve nesillerimizden gözlerimizin aydınlığı olacak, salih kimseler ihsan eyle ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder kıl. Furkan suresi 25-74. Kurrate ayun, göz aydınlığı, bu ifade, Arapçada derin bir sevinç, mutluluk ve huzur kaynağı anlamlarına gelir. Sadece iyi bir eş veya hayırlı bir evlat istemek değil, onların varlığının, ahlakının ve başarılarının kalbe ferahlık vermesini, gözleri sevinçle doldurmasını dilemektir. Bir eşin veya evladın Allah'a itaat içinde olması, ailesine saygılı olması en büyük göz aydınlığıdır. Vec'alna lil muttakine imama. Bizi takva sahiplerine önder kıl. Bu duanın ufkunu kişisel mutluluğun ötesine taşıyan muhteşem bir ifadedir. Sadece kendi ailemizin iyi olmasını değil, ailece iyilikte ve takvada o kadar ileri bir seviyeye ulaşmayı dilemektir ki, diğer mümin aileler bize bakıp örnek alsın. Bu, aile olarak topluma hayır yayan bir misyon üstlenme arzusudur. 2. Hayırlı nesil için Hz. Zekeriya'nın duası, ilerleyen yaşına rağmen evlat hasreti çeken Hz.
Zekeriya'nın aleyhisselam bu içten duası, hayırlı bir zürriyet isteyenler için en güzel örneklerden biridir. Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibe inneke semi'ud dua. Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibeten inneke semi'ud dua. Ey Rabbim, bana katından tertemiz bir nesil bağışla. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin. Ali İmran Suresi 38. Zürriyeten tayyibeten, tertemiz bir nesil. Bu ifade sadece sağlıklı değil, aynı zamanda ahlaken, manen ve imanen temiz, pak bir nesil talebini içerir. Çocukların maddi geleceği kadar, hatta daha fazla manevi geleceğini düşünen ebeveynlerin duasıdır. 3. Ailenin ibadet üzere olması için Hz. İbrahim'in duası. İbrahim aleyhisselam, ailesini kurak bir vadiye yerleştirdikten sonra onlar için sadece rızık değil, aynı zamanda manevi istikamet de istemiştir. Bu dua, ailenin manevi direği olan namazın önemini vurgular. Rabbi ec'alni mukimas salah ve min zürriyeti, Rabbena ve tekabbel dua. Rabbi ec'alni mukimas salati ve min zürriyeti, Rabbena ve tekabbel dua. Ey Rabbim, beni ve neslimden gelenleri namazı dosdoğru kılanlardan eyle, ey Rabbimiz. Duamı kabul eyle. İbrahim Suresi 14-40. Ailede huzurun temel kaynaklarından biri, ailenin manevi bir atmosfer içinde yaşamasıdır. Eşlerin ve çocukların birlikte ibadet etmesi, namazı hayatlarının merkezine koyması, aile bağlarını güçlendirir ve evi ilahi bir rahmetle kuşatır. 4. Kur'an'daki bazı genel dualarda aile huzuru niyetiyle okunabilir. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bakara Suresi 201. Buradaki dünyadaki iyilik, hasene ifadesinin içine uzmanlar tarafından huzurlu bir yuva, salih bir eş ve hayırlı evlatlar da dahil edilmiştir. Ayrıca aile huzurunu bozabilecek kıskançlık, nazar ve her türlü şerden korunmak için Felak ve Nas surelerini Muavvizeteyn düzenli olarak okumak da Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir tavsiyesidir.